Bir zamanlar yumurtaları azalmış olan, erken menopoza giren kadınlarımız evliliklerini ertelediklerinde tabii ki evlendikleri zaman artık yumurta kalmadığı için menopoza girmiş olabilecekleri için artık çocuk sahibi olamıyordu. Şimdi bekar ama evliliği henüz görünmeyen bayanlarda eğer yumurtalık rezervi az ise, erken menopoza girme sinyalleri varsa, FSH'sı onun üzerinde ise, AMH'sı 2'nin altında ise, hatta 1'in altındaysa daha vahim. Yumurta rezervi ultrasonografide her iki yumurtalıkta folikül sayısı 6'nın altında ise, yani toplam folikül sayısı 6'dan fazla olması gerekiyor normalde. 6'nın altında ise o zaman bu kadının yumurtalarının geliştirilip toplanıp dondurulması gerekiyor. Bunu tabii ki bekar olan, hemen evlenmeyecek olan bayanlar için öneriyoruz. Toplanan, dondurulan yumurtalar daha sonra istediği zaman kullanabiliyor. Yani yumurtalıklardan toplanan bu yumurtalar daha sonra evlendiğinde spermle birleştirilip, yumurta çözülüp, spermle birleştirilip, embriyo oluşturulup transfer edilebilir. Bir tüp bebek süreci o zaman gerçekleştirilebilir. Bu toplanan ve dondurulan yumurtalar evlendikten sonra olamaz mı? Yani bu süreç sadece bekarlara mı uygulanması gerekir? Evlendikten sonra da olabilir ama evlendikten sonra artık bir eş mevcut, sperm mevcut. O zaman ne yapıyoruz? Embriyo dondurmayı devreye sokuyoruz. Toplanan yumurtalar az ise tabii ki yine rezervi azalmışsa bir kadının, o zaman eşinin spermiyle birleştirip embriyo oluşturup embriyoyu saklıyoruz. Hemen gebelik düşünmüyorsa, menopoza girme tehlikesi varsa, yumurta rezervi azaldıysa, evli bir kadının ileriki tarihte çocuk düşünecekse o zaman embriyosunu oluşturup dondurup saklamasını öneriyoruz. Bu şekilde fertilitenin korunması dediğimiz yumurtaların saklanması ya da embriyonun saklanması ileride çocuk sahibi olma şansını getirecektir. Menopoza bile girse o embriyonun transferiyle gebe kalma şansı olacaktır. Yumurta dondurmuş olan kadın da menopoza girdikten sonra da bu yumurtalarla embriyo oluşturulduktan sonra transferi yapılabiliyor. Tabii ki rahim içerisi hazırlanarak embriyo transferi yapılıyor ve bu şekilde çocuk sahibi olabiliyor. Duyuyoruz, 60 yaşında gebe kalmış, 65 yaşında gebe kalmış. Nasıl? Bu şekilde yumurta dondurulmuştur, çözülür, spermle birleştirilir ve oluşan embriyo transfer edilerek gebe kalabilir. Yani bir rahim Embriyoyu geliştirebilir menopozda dahi olsa ama yumurtalık çalışmıyorsa menopoz sonrası yumurtaların olmadığı zaman, yumurtaların olmadığı süreçte çocuk sahibi olmaları mümkün olmaz eğer dondurulma yapılmamışsa.